Ted Lasso dizisine gönül veren futbol gurmelerinin favori içeriği Lassoloji ikinci bölümde beraberiz.
Hoş geldiniz.
Yıkkın ve bıkkın durumdayım. <laughs> Marka olması çok önemli. Totti yapmadı kardeşim. Birinin uyuşması çok önemli.
Gelip imza törenine Nike tişörtüyle
Nike tişört. Hedef kitle çok önemli.
şikayetçi olduğumuz bir şey var. Herkes o Ronaldo'nun korkunç saçıyla geziyor sokaklarda.
Evet. Marka için de çok önemli.
Arap Yarımadası'ndaki takımların isimlerini ezberleri olduk.
Evet ya. Görsel tatmin çok çok önemli. Saklayacak bir şeyim yok. Çok şükür Fenerbahçeliyim.
<laughs>
Ted Lasso dizisine gönül veren futbol gurmelerinin favori içeriği Lassoloji ikinci bölümde beraberiz.
Hoş geldiniz. Birinci bölümde Main Barı'ndan seslenmiştik. Biralarımız vardı. İkinci bölümde suya talim. Ama bu sefer o sokakta gördüğümüz nefis telefon kulübelerinden birini obje olarak aldık.
Evet. Aynen.
Konumuz ne?
Bugün sponsorluk konuşuyoruz. Marka değeri konuşuyoruz biraz.
Sponsorluk. Evet, senin uzmanlık alanındayız biraz.
Evet. Bir dönem bu işi profesyonel olarak yaptım.
Sen bu iş
Türkiye'nin önemli markalarından birinde spor sponsorluğu üzerine çalışmıştım hatta. Ayrıca da özel ilgi alanım tabii ki.
beni konuşturursun herhalde biraz mevzulara.
Tabii ki. Hatta yani siz varken efendim bana ne demek yani?
<laughs>
Buyurunuz, buyurunuz. Hemen girişi beraber yapalım.
Şimdi dizinin bir kere kendisi başlı başına spor sponsorluğu konusunda bize done veriyor ama ilginç olan kendileri dizinin içine forma sponsorluğu aldılar.
Evet ya, inanılmaz. Herhalde bir dizide bu seviyede bir şey bir daha zor görülür yani.
Şimdi ürün yerleştirmeler yapılıyor vesaire ama sanki bir gerçek futbol kulübüymüş gibi öyle FC Richmond bayağı Nike'dan sponsor.
Ya, evet. Kesinlikle. Hala da biliyorsun sosyal medyası aktif kullanılıyor yani.
Tabii.
FC Richmond resmi hesabı var ve bir kulüp gibi.
Evet. Nike'dan sponsorluk aldılar. Acayip forma satış yaptılar ve de ucuza değil.
Evet. 130 euro muydu? 140 euro muydu? Öyle bir şeydi.
Evet, böyle ürün satıyorlar. Böyle Twitter'dan tabii atkılar, kupalar, her şey var.
Ve başka ürünler de var yani, işte kupası, atkısı, neler neler var yani.
Twitter'dan güzel bir etkileşimle duyurdular Nike'la karşılıklı.
Hı.
Bir de Nike olağanüstü bir reklam filmi çekti.
Evet, harika bir reklam filmi.
Gerçek bir kulübe çekiyor gibi. Bir dizi için gerçekten çok farklı.
Tabii. İçeride de var bir sürü, yanlış hatırlamıyorsam bir Nespresso dağıttığı var, kebapçı reklamı var.
Kebapçı reklamı bile var bir kenar. <laughs> Evet.
Banter diye bir böyle bir Tinder benzeri bir şey vardı.
Evet. Bira, Jamie Tartt karakteri bira markasının yüzü oluyor.
Evet.
Ve orada
Ama bir ufak araya gireyim, Jamie Tartt karakterini bilmeyenler için yani. Jamie Tartt böyle biraz kendi, en azından dizinin başında biraz böyle egosu şişik bir arkadaşımız. Kendi güzelliğine, fiziki güzelliğine biraz kendine aşık bir arkadaşımız. Bira sponsorluğunda.
evet, kibirli biraz da cahil. O yüzden de biraz eline yüzüne bulaştı. Yani sadece o değil, kulüp hep beraber aslında ellerine yüzlerine bulaştırıyorlar.
Evet.
Çünkü ne yapıyor? Markanın önüne geçiyor kendini çok önemsediği için.
Hı hı.
Markayı ucuzlatıyor. Çok başarısız bir tanıtım oluyor.
Evet.
Şimdi burada mesela konuşulabilecek bir şey var. Hiç hazırlık yapılmadığını görüyorsun aslında.
Hı hı hı.
Yani bu işin hiç ön hazırlığı yok.
Evet. Genelde yok.
Bir sponsor marka var.
Ve hiç hazırlık yapmadan bu işin tanıtımı yapılıyor. Oyuncu dünyadan bir haber.
Hı hı.
Tanıdık geldi mi Türkiye'den?
İşte o kadar tanıdık geldi ki hem de.
<laughs> Sen şimdi bilirsin.
<laughs> Ya sponsorluk öyle bir konu ki bir markanın bir spor kulübüne özellikle sponsor olması için çok fazla bileşen var.
Anılarına gelelim senin.
Yani markanın, spor kulübünün yapısına uygun bir marka olması çok önemli. Türkiye'de bu işler pek böyle yürümüyor. Birileri bir telefon açıyor, gel sponsor ol diye. Kurumsal değerlerinin uyuşması çok önemli. Bizim harcayacak paramız var abi, nereye gidebiliriz? Şuna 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 gidelim. Bir dönem neredeyse bütün spor kulüplerine sponsor olan bir marka vardı mesela. Hedef kitle çok önemli. Şimdi kulüpteki profesyonellerin aslında bu konuda bilgili olması lazım. Çünkü bir şekilde marka profesyonelleri oluyor. Yani kendini ifade etmek marka için de çok önemli. Bir pazarlama departmanı var. Oradaki insanlar biliyor. Ajans bu işi biliyor ama bu iş, markanın yüzü kim olacak? Hangi sporcu olacak? Özellikle bu dizide Jamie Tartt örneğinde verdiğin gibi. O kişinin de yani iki kelam edebilen birisi olması lazım. Görsel tatmin çok çok önemli. Biraz daha bu işe uygun birisi olması lazım tabii ki.
Tabii. Şimdi dizide Carrie karakteri var.
Hı hı.
Onu işe alıyorlar ve ilk yaptığı şey ne oluyor? Tek tek oyuncuların özelliklerini araştırmak.
Hı hı. Evet.
Bu dediğin şeye geliyor aslında.
Kesinlikle. Kime ne tarz bir marka uygun o?
Kişisel özellikleri nedir? Ona göre marka. Ama Carrie bir şeyi atlıyor.
Hı hı.
Obisanya meselesi var.
Orada bir büyük bir kriz var.
Nijeryalı oyuncu, işte uydurma bir havayolu, Dubai Air isimli.
Uydurma bir havayolu. Gerçekte olmayan bir havayolu.
Ki konuşacağız orada bu işte Arap sermayesinin futbola bu sene özellikle böyle yoğun maddi sert bir girişi, onu da konuşacağız.
Arap sermayesine değindireceğiz. Evet. Bayağı bir şeyler değişiyor. Sert bir giriş oldu.
Burada atlıyorlar ve Obisanya ülkesi ailesinden tepki görüyor.
Ailesinden tepki görüyor. Nijerya'dan tepki görüyor.
Kendisi de çok üzülüyor çünkü ülkesinin doğal kaynaklarını kirleten bir markayı göğsünde taşımak istemiyor.
Evet. Zamanında hatırlarsan böyle Kanute'ydi sanırım, Müslüman bir oyuncu bet istemem ya da bira mı istememişti hatırlamıyorum tam ama.
Tabii. Bet, bahis sponsorluğu. O önemli sorunlardan biri zaten Müslüman oyuncular için bahis sponsorlukları ve içki sponsorlukları biraz problem oluyor.
Evet. Değerlere, evet. Alkol, evet.
Burada mesela bak şimdi bahis sponsorluğu deyince Crystal Palace bir sponsorluk anlaşması yaptı. Yeni bir anlaşmaymış gibi gösterildi bu. Konusu otomotiv olan bir e-ticaret sitesini sponsor aldılar.
Hı hı.
Ama aslında o yeni bir anlaşma değil. Daha önce aynı grubun bahis sitesinin logosunu taşıyorlar üstlerinde.
Hı. Grubun iştirakilerinden birini.
Fakat bunları öğreniyorlar. Premier Lig bahis sponsorluklarını yasaklayacak. Çünkü evet araştırmışlar ve kumar alışkanlığını arttırıyor.
Evet.
Bunlar da bunu öngörerek hemen kendi içlerinden başka bir markayla Değiştiriyorlar.
Bir grup şirketi.
Tabii biraz erken bir öngörü olmuş. Çünkü Premier Lig açıkladı ki 2026-2027 sezonundan itibaren bahis sitelerini sponsor almayacaklar.
Evet. Hmm. Evet.
Bu diğer liglerde de bu tip çalışmalar var. Bütün kulüpleri toplamışlar ve oy çokluğuyla alınmış bir karar.
Mantıklı bir karar tabii. Şimdi çok yakın zamanda Ivan Toney'nin bir mevzusu oldu biliyorsun. Bir yıla yakın bir ban yedi Premier Lig'den.
Tabii tabii.
Çok önemli bir oyuncu. 80-100 milyon poundluk transfer şeyleri konuşulan bir adam. Bir sene futboldan uzak kalacak. Bahis oynadığı için tabii bu Premier Lig gibi bir markaya tehlikeli bir şey bu. Bunun ötesinde bir de benim çok ilgimi çeken bir başka şey var Lasso ile alakalı. FIFA 23'te var Lasso.
Evet.
İşin tap noktasıdır çünkü gerçekte olmayan bir futbol kulübü, işi aktörlük olan insanlar şu anda FIFA 23'te bayağı gerçek bir takım ve o seçip oynayabiliyorsun gayet. Hatta Borussia Dortmund'da Jamie Tartt karakterini oynayan kişiyle Jude Bellingham'ın FIFA maçı yaptığı bir video yaptılar falan FIFA 23'ün tanıtımı için.
Evet, video, olağanüstü bir video var. Evet.
FIFA 23 de Lasso'ya özel tanıtım yayınladı. Yani dizi biraz böyle artık markanın, sponsorluğun olabilecek her yerinde var gibi ve çok enteresan bir noktaya gitti. Röportajlarını da dinlemiştim hatta, yani onlar bile bu işin bu noktaya geleceğini hayal edememişler. İşte futbol aşıkları, futbol sevgisi öyle bir şey ki bir de gerçekten duyguyu çok güzel verdiler. Yani o ilk bölümde işte bira esprisindeki gibi main barındaki taraftar grubu da yani hiçbir maç tribüne gitmeyip onu pub'da izleyen gruptan tribünleri dolduran taraftara kadar futbol sevgisini, Premier Ligi, oradaki o hissiyatı o kadar güzel verdiler ki ya gerçekten sponsorlar da gerçek bir futbol kulübüne sponsor olur gibi bakmaya başladı diziye. Yani çok enteresan bir şey bu.
Tabii öyle bakıldı.
Yani baktığında bir hayal ürünü ya bu.
Şimdi evet.
Yani yok böyle bir takım fiziki olarak.
Gerçek taraftarları var ama.
Böyle bir stat yok.
Biz de taraftarıyız değil mi?
Evet yani taraftarıyız şu anda yani.
Şimdi taraftar demişken yine yeni ve ilginç sponsorluk anlaşmalarından biri var. Konuştuk seninle. Fortuna Düsseldorf.
Evet, müthiş bir iş.
Ne kadar ilginç değil mi?
Müthiş bir iş.
Şimdi bunlar 45 milyon euro alıyorlar. 5 tane markayı bir araya getiriyorlar.
Evet.
İlk sezon taraftarlara 3 maç bedava yapacaklar ve 5 yıl içinde iç sahadaki 17 maçı tamamını bedava haline getirmek gibi bir hedefleri var.
Tamamını yani sponsordan bilet paralarını alıp taraftara ücretsiz olarak izletiyor.
Evet. Ücretsiz, herkes için futbol gibi böyle bir slogan da üretmişler bunun için.
Evet.
Tabii şimdilik herkes bundan memnun görünüyor, heyecanlı görünüyor. Burada iki tane mesele var düşüneceğimiz bence. Birincisi, şimdi ben bunların basın açıklamalarını falan okuduğumda Fortuna Düsseldorf'un profesyonelleri diyor ki hani bir hedef koyduk işte 5 yıl içinde iç sahadaki 17 maçı bedavaya getirmek ve herkese futbol izletmek ki stada gelen taraftar sayıları böyle 52.800'leri falan bulmuş, olağanüstü.
Hı hı. Tabii.
Bu hedefe ulaşmak için de diyor hani iyi bir kadro.
Evet.
Yani Dönüyoruz dolaşıyoruz, şuraya geliyoruz. Sen saha içinde bu işi çok iyi yapmak zorundasın parayı kendine çekmek için, markaları kendine çekmek için.
Evet. Kesinlikle öyle.
Hani saha içinde birçok açıdan iyi futbol oynatacaksın, iyi karakterler, yani kendine has özellikleri olan karakterler olacak ve onları ortaya çıkarmayı bileceksin.
Kesinlikle.
Bunlar ekip işi. Yani sen ben dayımın oğlu falan diye yapılabilecek işler değil.
Ya bir de Türkiye'nin gerçeklerini konuştuğumuz zaman da şöyle bir şey de var. Yani şimdi bilet fiyatları kulüpler elinden geleni yapmasına rağmen enflasyona karşı halkı zorlayıcı seviyede.
Tabii canım, kombine falan almak hayal.
Kombine fiyatları gerçekten yani gerçekten çok çok zor. Artık kolay değil ama kulüplerin de ciddi bir gelir kaynağına ihtiyaçları var ve bu gelir kaynağının da önemli bir bölümü zaten bu bilet ve kombinelerden geliyor ama şimdi Fortuna Düsseldorf'un yaptığı Türkiye'de ne kadar infial yaratır, nasıl ortalık karışır bilmiyorum ama en azından Anadolu kulüpleri için çok mantıklı.
Evet, evet.
Yani büyük kulüplerde belki bilet satma problemi yaşamadıkları için ya ilk etapta buna gerek yok kafasında bir şey düşünülebilir ama olay başlı başına bir marka değeri.
Sana katılmıyorum.
Yani bu olayın tanıtımı.
İstanbul'da yaşamak giderek zorlaşıyorken bence <laughs> İstanbul'da da elzem olabilir.
Evet, evet, evet ama yani buluyor, dolduruyorlar bir şekilde diye diyorum. Ya ama hatta tribün taraftarlarla ve işte atıyorum zenginlerle doldu, bilet parası yetmediği için gerçek tribüncüler tribünlerden uzak kaldı.
Evet.
Dolayısıyla tribünlerin sahaya etkisi azaldı falan filan gibi eleştiriler de var bu konuda.
Doğru. Burada şimdi hani Fortuna Düsseldorf özelinde, bu sponsorluk özelinde acaba para verilmiyor, bir işin değerini düşürür mü gibi böyle görüşler de var ama ya bu futboldan hep mi zenginler zevk?
Hı hı.
Sahipleri zenginler, işte her ev, hiç kimse, tabii her şey zenginleri.
Tabii ki. Kesinlikle. Halkın takımı diyor ya herkes kendine. Gerçekten halkın takımı olmak bunu gerektirir herhalde.
Dolayısıyla yani böyle bir sponsorluğa sıcak bakmamak, ben bakardım işin açıkçası.
Ya bir de dediğim gibi olay kendi başına bir PR zaten.
Evet.
Yani böyle bir şeyin yapılması bir PR.
Bir de şöyle bir şey yapacaklar tabii, önceden kombine alanlar, yıllardır gidip gelenlere falan öncelik tanıyacakları bir sistem.
Ha, tabii. Evet tabii. Tabii.
Bunu da böyle sponsorluğa özel bir web sitesi yapacaklar, onun üzerinden yürütecekler falan.
Orada bir de yani acayip bir kültür var. Hı. Data karşılığında zaten bu işler daha ağırlıklı da yürüyor biliyorsun. Biraz böyle markalar da sponsorluk yaparken şimdi oradan o bileti alan kişilerin datası her şeyden kıymetli onlar için falan filan, işte data kraldır falan hep konuşulur ya. Markalar için işin paraya dönüşü aslında bu şekilde hesaplanıyor artık.
Tabii.
Çünkü baktığın zaman işte yakın zamanda bildiğim kadarıyla Galatasaray bir stat ve forma sponsorluğuna imza attı.
Evet, iyi bir sponsorluk anlaşması yaptılar.
Yani acayip paralar konuşuldu.
Evet.
Milyon euro olarak düşündüğün zaman çok büyük gelmiyor insanın kulağına ama Türk parasını çevirdiğinde inanılmaz paralar bunlar. Markalar niye harcıyorlar bu paraları? Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın 20'şer 25'er milyon taraftarları var ve her alanda varlar. Yani ben bir dönem Sakarya'da bir şey yaşadım. Sakarya'nın bir sponsorluk durumu için görüşmeye gitmiştim. Sakarya halkında şöyle bir yaklaşım vardı. Şimdi biz Sakaryaspor'a aşığız. Sakaryaspor bizim kalbimizde. Ve Sakaryaspor'a destek kim verirse Biz de onu seçeriz. Günlük hayatta ona gideriz gibi bir yaklaşım var.
Evet. Yani duygudaşlık kurabilirler markayla.
Yani o işte atıyorum Kocaeli gibi, Sakarya gibi, Eskişehir gibi özellikle futbol kültürü oturmuş taraftarı, kendi taraftarı olan şehir takımlarında özellikle sponsorluk çok daha etkili.
Evet.
Şimdi büyük takımları konuşmuyorum. Büyük takımlar da tabii ki etkili ama bu takımları sponsor olmanın şöyle bir artısı var. O taraftar müteşekkir kalıyor. Galatasaray'a birisi sponsor olduğu zaman o müteşekkirlik değil. O taraftarın zaten hani bir yaklaşımı, marka bilinirliğiyle alakalı bir durum. Ama burada bu takımlar şu an zor durumdalar. Çok ciddi alt liglere düşmüşler. Efsane takımlar Sakaryalar, Kocaeli'ler, Eskişehirler. Şimdi kim el verirse onlar için kahraman gibi bir durum da var. O da çok kıymetli bir şey.
Tabii ama o kıymetli bir şey ama işte bunun bir de televizyon yayın boyutu var. Düşünsene ya, en çok izlenen Fenerbahçe, işte Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon maçları diyelim.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ekranda görünme kısmı da var ya bu işin.
Evet. Tabii ki. Ya isim sponsorluğu mesela.
Dolayısıyla tabii.
Ben bunun çok altını çiziyorum. Bir markamla da hatta bunun istişaresini yapmıştık. Süper Lig'e yükselen bir takımın isim sponsorluğuyla alakalı. Hiçbir şey olmasa 38 hafta, 40 hafta neyse sürekli değişiyor şu anda Türkiye'de. Televizyonda her maçın olduğunda o isimle söylenecek o kulübün adı. Ve söylenecek yani. Bütün televizyonlarda maç programı yayınlandığı zaman sponsorun ismiyle birlikte öne çıkacaksın. Ya dolayısıyla kulak aşinalığı otomatik oluşacak. Yani markanın biraz şey durumu var. Pazara yeni giren markalar için girilecek sponsorluğun yeri ayrı. Oturmuş büyük markalar için girilecek sponsorluğun yeri ayrı. İşte mesela bu Bitcoin grubu acayip sponsorluklar yaptı yani Türkiye'de özellikle.
Onlar çok ciddi paralar harcıyor.
Her yerde isimlerini duyuyoruz ve artık kulak aşinalığı oldu. Zaten sponsorluğun ana sebeplerinden bir tanesi. Şimdi biraz markayı nasıl ihya eder kulüp veya sporcu, bir de tam tersi de durumlar olabiliyor tabii ki.
İşte mesela bir sporcu ne getirir ne götürür.
Evet.
En son Messi'de gördüğümüz şey.
İnanılmaz bir anlaşma ya.
Yani acayip bir anlaşma. Apple ya zaten adam bir daha giderken forma satış rakamları böyle dehşet bir şey.
Tabii. Ve forma satışından da pay alıyor.
Pay alıyor, işte Apple TV'den alıyor.
Apple TV'den alıyor.
Kişisel bir markanın aslında bazı tabii kesinlikle işte onu diyecektim.
Evet. Messi Inter Miami markasından daha büyük bir marka olduğu için işte.
Bazen bir kulübü oraya giden futbolcuyla tanışıyor.
Evet.
Hepimiz dünyadaki bütün kulüpleri falan takip ettiğimiz yok. Öyle bir vaktimiz yok.
Tabii ki.
Ya şimdi mesela son dönemde artık Arap Yarımadası'ndaki takımların isimlerini ezberleri olduk.
Evet ya.
Neden? Çünkü orada böyle bir karşılıklı bir durum var. Bir sürü futbolcu oraya gidiyor. Çünkü işte Suudi Arabistan Ligi'ni böyle markalaştırmak gibi bir çaba olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bir de özelleştirme, tabii özelleştirilecek vesaire.
Devlet katkısı da var bu arada. Hı hı. Arapların likit gücü genel futbol piyasasının böyle artık kaç kat üzerindedir bilemiyorum ama yani inanılmaz üzerinde olduğu için bu artık onlar için biraz böyle bir oyun gibi olmaya başladı. Yani işte Totti yapmadı kardeşim falan. Yani Totti Roma'yı satıp Real Madrid'e gitmedi. Yani şimdi rakamlara takılmayın ama yani 10 alıyordu Roma'dan diyelim ki Real Madrid 20 verdi.
Ya şimdi 100 veriyorlar. Aynı değil, aynı kefeye koyamıyorsun bunu yani.
Tabii. Ona göre de işte sponsorluk anlaşmaları da
Tabii ki. Yani Koulibaly mesela şimdi Chelsea'den giderken ne diyor adam veya Kante ne diyor? Ya ben sülaleme yetecek bir para istedim diyor. Ömür boyu aileme bakacak, kendi doğduğum Afrika'daki toprakları geliştirecek, oraya hastaneler, oteller açacak bir para kazanmak istedim diyor. Şimdi bununla savaşmak ya gerçekten mümkün değil yani.
mümkün değil. Mümkün değil. Gerçekten futbolcularda acayip paralar konuşuluyor. Şimdi bu futbolcu sözleşmelerinde de marka anlaşmaları kimi zaman futbolcunun kendisinde kalıyor.
Hı hı.
Kimi zaman kulübün iznine bağlı olarak kendisinde kalıyor.
Hı hı.
İşte kimi zaman da tamamen kulübün inisiyatifinde oluyor. Tabii bu spor hukukçuları tarafından acayip detaylı yapılmış anlaşmalar olmasına rağmen çok acayip şeylerle karşılaşabiliyorsun, çakışmalarla.
Tabii ki.
Futbolcunun sponsoru farklı, işte Adidas ya da Nike ve tersi.
Evet. Ronaldo, Messi tersti mesela. Messi, Adidas, Barcelona, Nike. Ronaldo, Nike, Real Madrid, Adidas.
Ve düşün kulübün sponsoru Adidas ve işte sporcunun ürünü Nike'le onunla gezmek durumunda.
Evet.
En iyi örneklerinden biri Götze'nin Bayern'i, evet, imzaya Adidas Bayern'in sponsoru, hatta ortağı gelip imza törenine Nike tişörtüyle <laughs> geliyor.
Evet. O büyük fail ama ya. Yani imza törenine de gitme yani. Nike tişört. Ya bildiğin şey darbe girişiminde bulunuyor yani.
Ve <laughs> çok çok acayip bir şey.
Bu bayağı bir büyük bir fail ya.
Şoke edici ama tabii o oraya gelirken kulüp bunu biliyor, anlaşmayı da biliyor.
Evet.
Karşılıklı ama anlaşmalı bir hata bu.
Yani evet.
Olacağı bilinen.
Birisi de çıkıp demiştir ya arkadaşım sana bir başka bir tişört verelim demiştir illaki ama muhtemelen o kendi anlaşması gereği bunları yapamamıştır.
Tabii tabii. Evet.
Şu
Dünyanın en iyi yönetilen kulüplerinde, dünyanın en büyük isimlerinde bile işte böyle şeyler olabiliyor.
başındadır belki. Tabii canım. Kesinlikle. Çok tarihi anlaşmalar var. Mesela ömürlük anlaşmalar var. Ben biraz bunlara da değinmek istiyorum. Yani
Bu arada tarih demişken ilk forma sponsorluğunu 79 senesi zannediyorum Liverpool yapmış Hitachi ile.
öyle mi? Göğüs sponsoru olarak mı?
Göğüs sponsorluğu.
Hı.
İlk futbol sponsorluğunu da 60'lı yıllarda Bayern yine Adidas'la yapmış, ortaklığa da bağlı olarak.
Ha, Adidas'ta. Ya Adidas'ın ya şimdi çok yakın zamanda Air filmini de izledim.
Böyle küçük bir tarihi bilgi de.
Michael Jordan'ın Adidas'ı istemesine rağmen Nike'a ikna edilişini anlatan bir hikaye.
Hı hı.
Yani olay sadece para da değil. Jordan Adidas diyormuş yani bariz bir şekilde ailesini falan devreye girerek bir anlaşma yapılmış ama daha önemlisi bu arada daha üniversite öğrencisi bu sırada yani tamam dünyanın en büyük yeteneği olduğu belli Jordan ama parmağında o yüzükler henüz yok yani.
Evet.
O rekorları kırmamış henüz. Ona rağmen ona özel bir seri yaratılıyor. Ve ömürlük bir anlaşma var ortada yani 1,5 milyar dolar gibi bir kazancı var Michael Jordan'ın.
Görüyorlar. Görüyorlar. Evet.
LeBron James'in gene Üniversite öğrencisiyken 1 milyar dolara yakın bir anlaşması var.
Yine tabii tabii.
Şu anda Cristiano Ronaldo, Messi ömürlük anlaşmalar.
Ya bütün bu, evet.
Yani her yıl 25 milyon dolar alacak ölene kadar Adidas'tan Messi mesela.
Peki bütün bu parayı kazanıp hala bu işi yapmaktan zevk almak ne kadar deli değil mi?
Evet ya, o herhalde biraz delilik. Yani biraz delilik ama yani şimdi bugün işte atıyorum Suudi Arabistan konuştuk. Bir yıl önce Ronaldo gitti oraya. Ronaldo gittiğinde bütün programımızı takip edecek futbol gurmeleri eminim demiştir ki abi ne işin vardı ya. Futbolu bıraksaydın simit sat onurlu yaşa dedi Ronaldo'ya herkes. Ama şimdi bugün mesela Arabistan öyle bir yere geldi ki herkes oraya gidiyor değil mi?
Herkes gidiyor.
Yani Benzema mesela Ballon d'Or'u aldığı senenin ertesinde gitti. Hayatının en formda yılında.
Bir Luka Modric biliyorum direnen bir iki yine oyuncu daha var.
Direndi aynen. Evet, birkaç tane daha var evet ama yani sponsorluk artık futbolu değiştirdi.
Evet. Tabii.
Yani sponsorluk eskiden futbolu devam ettiriyordu.
Para tabii para doğal olarak değiştiriyor.
Şimdi başka bir şey değiştirdi.
Yani bir sürü açıdan değiştirdi sponsorluklar bir sürü açıdan değiştirdi.
Dünya Kupası'nda da yaşadık bunu yani.
Yani maça gitme alışkanlıklarımızı, maç öncesi sonrası izleme alışkanlıklarımızı bu sponsorluklar her şeyi değiştirdi.
Evet. Kesin.
Ama bunun yanında da ligler arasındaki o uçurumun büyütüyor.
Hı hı.
Şimdi dünya çapında izlenen ligler var. Bir de bizim gibi kendi yağıyla kavrulan ligler var.
Garibanlikler. Böyle bizim.
Garip, evet. İşte ancak böyle Arda'yı gönderiyoruz, haber alıyoruz falan. İşte Fenerbahçe formasını görüyoruz.
Evet. Büyük hareket bu arada.
Büyük.
As ve Marka gazeteli.
Evet.
Marka mı Marca mı artık tam İspanyolca'da nasıl okunur?
İçi sızladı mı?
İçim büyük sızladı. Yani yıkkın ve bıkkın durumdayım Arda gittiği için.
<laughs>
Herhalde bu kadar üzüldüğüm bir adam olmamıştır. Yani Alex dahil ben bu kadar üzülmemiştim. Ama bir yanıyla da hani böyle bir evladın gibi de böyle bir...
Bunu çünkü izleyemedik. Hani böyle tadı damağımızda kaldı.
Evet yani.
Ama bak futbolda artık evladın dönemi bitti.
Ya tamam eyvallah ama biz gene işte duygusal bakıyoruz yani ister istemez.
Evet. Hatta kulüplere de biz öyle yaklaşıyoruz. Hani koca kulüplere bir anaokulu çocuğuymuş gibi muamele ediyoruz falan ama öyle bir dünya kalmadı.
Evet. Doğru.
Şimdi burada sponsorluk mevzuna da dönersek işte böyle küçücük bir pastadan Türkiye içinde herkes payını düşeni almaya çalışıyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bu Ardalar nasıl yetişecek?
Bununla ilgili benim söylemek istediğim bir şey var. Şimdi bence çok yanlış yapılan bir şey var. Yani hani muazzam yanlış yapılıyor şu an Türkiye'de. Sponsorluk süreçleri marka bilinirliği üzerine ilerliyor. Fakat bu olayı son derece kısıtlıyor. Yani mesela atıyorum Türk Hava Yolları sadece Avrupa maçlarında göğüs sponsoru oldu bir dönem futbol kulüplerimize. Türk Hava Yolları Türkiye'nin belki de gelmiş geçmiş en büyük markası bilinirlik olarak. Ama şöyle bir şey var. Bizim adımızdan söz ettireceğimiz alan yaratıcılık.
Evet.
Yani orada devreye girmemiz lazım.
Bak şimdi burada bir şey söyleyeceğim. O Fortuna Düsseldorf anlaşmasında şöyle bir şey var.
Görünürlükle değil.
Sponsorlukların %20'si altyapı ve kadın futboluna ayrılıyor.
Tam oraya geliyordum. Tam oraya geliyordum. Saklayacak bir şeyim yok. Çok şükür Fenerbahçeliyim.
<laughs>
Fenerbahçe Fenerbahçe özelinde konuşmam gerekirse mesela Fenerbahçe altyapısı şimdi yakın zamanda Arda, ondan önce Ömer Faruk Beyaz Fenerbahçe'de, işte Galatasaray'da Mustafa Kapılar, Beşiktaş'ta şimdi inşallah Semih geliyor, çok önemli bir yetenek. Daha öncesinde de bir sürü oyuncular çıktı. Trabzon'u, Uğurcan'ı, işte Abdülkadir'i, bir sürü oyuncuyu çıkardı altyapıdan değil mi? Zaten yurt dışında konuşulan oyuncular bunlar.
Evet.
Bu oyunculara yatırım yapmayı çok önden öngörebilmek lazım. Yani bu da bir scouting. Fenerbahçe özelinde dediğim gibi konuşacak olursam burada Ömer Faruk Beyaz Almanya'ya biraz erken gitti. Kariyeri şu an için düşüşte, daha hala çok genç ama Arda 13 yaşından beri Türkiye'de bilinen bir çocuk.
Biliniyor tabii.
15 yaşında U17'de, işte 16 yaşında U19'da oynayan bir çocuk.
Markaların bunu takip etmesi gerekiyor. Yani futbol sponsorluğu yapan markaların biraz daha gözünün açık olması gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ulaşılabilirken yakalamak.
Dünyada ne oluyor, ne bitiyor, ne şekilde başarılı olunuyor onu bir...
Az önce ne dedim?
Tabii.
Nike, Michael Jordan'la LeBron James'le daha üniversite öğrencisiyken bu sözleşmeleri yapmış.
Evet. Markalar, size sesleniyoruz. Yeni Ardalar için lütfen altyapı scouting'i siz de yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Bu çocukların scouting'ini siz de yapın. Yani sen şimdi mesela Arda Güler'i 15 yaşında izleseydin, ben çok izledim. 15 yaşında da diyordum yani abi nasıl yani bu sahada bundan 4 yaş büyük çocuklar var ya, nasıl bu kadar domine edebilir diyordum. Yani şimdi sen Arda Güler'le X marka olarak, DNA Holding olarak ömür boyu bir sözleşme yapsaydın 15 yaşında yapabilirdin.
<laughs> Yapardım.
Çünkü Arda o zaman buna açık olabilirdi ama sen Arda Real Madrid'e gittikten sonra peşinden anca el sallarsın. Yani burada hata bu.
Evet.
Görünürlüğü, bilinirliği bugüne endeksliyorlar. Özellikle zaten bilinen markalar için bu çok büyük hata. Kendini yeni göstermek isteyen markalar evet belki direkt tepeye oynamak isteyebilirler ama şimdi rakamları farazi söylüyorum. Biliyorum rakamları tabii ki ama hani açık etmemek adına 30, 40, 50 milyon TL mesela bir A takıma yapacağın yatırım yerine 2, 3, 5 milyon lirayı altyapıya yapmışsın, milyarların var.
Altyapıdaki evet.
Yani inanılmaz bir endüstri futbol. Çünkü tutkuya bağlı bir endüstri. Hatta bugün Araplara kızmamızın sebebi de tutkumuzu elimizden alıyorlar düşüncesi.
Alıyorlar, parayla alıyorlar.
Yani tutkunun olduğu her yerde insan satın alma dürtüsü de olacak.
Alıyorlar aslında bir şekilde. Evet.
Bugünkü işte influencer dünyasından pay biçelim. Tutku, insanlar insanlara tutku duyuyorlar. O olmak istiyorlar. Onun yerine geçmek istiyorlar. Onun aldığı kıyafeti, onun aldığı ayakkabıyı, onun aldığı ürünü almak istiyorlar.
Erhancığım, yani yıllardır şikayetçi olduğumuz bir şey var. Herkes o Ronaldo'nun korkunç saçıyla geziyor sokaklarda, değil mi?
Evet. Kesinlikle değil mi?
<laughs> Evet.
Vallahi bir arada Ronaldo'nun saçı, bir de Ümit Davala'nın bir şey yapmıştı.
Yani,
Öyle bir mevzular vardı Türkiye'de de.
evet, evet. O korkunç saçlarla bir arada sokaklarda yaşıyoruz.
Aynen öyle. Ya Arda Güler büyük örnek.
Evet.
Hiç söyleyecek bir şey yok.
Evet.
Yani saha içi saha dışı.
Şimdi Arda'nın arkasından salladığımız eli şimdi programın sonunda izleyicilerimize sallayalım.
Evet. Arda için yolun açık olsun.
<laughs> Yok. Tutamıyoruz Erhan'ı. <laughs>
Bize büyük bir gurur kaynağı olacaksın eminim. Keşke Fenerbahçe'de daha uzun kalsaydın, sana doysaydık ama herhalde seni izlerken vay be bu çocuk bizden yetişti diyeceğiz.
Olacaktır.
Programa da elveda, Arda'mıza da elveda diyelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.